Bir defa çok sadık bir dost. Özellikle bu balyoz sürecinde, yani hastane, hapishane, mahkeme, o süreçte ne beni ne ailemi yalnız bırakmadı. Bu benim ömür boyu onu vefa ile yad edeceğim bir konudur. Hakikaten çok ciddi bir ameliyat geçirmek zorunda kaldım. Sabaha kadar beklemiş hastanede çocuklarımla beraber, eşimle beraber.
2012'nin Nisan ayıydı herhalde. Nisan ayında gözaltına alındık ve peşinden de tutuklandık. Mamak cezaevine sevk edildik tutuklandıktan sonra. Bir hafta geçmedi. İlk beni ziyarete Özdemir Bey geldi. O zamanlar için çok önemli bir şey. Yani insanlar sizden uzaklaşırken, hapisteyken Özdemir Bey'in gelmesi, size destek vermesi ve peşinden Selçuk Bey geldi ve defalarca ben Mamak'ta yatarken beni ziyaret ettiler.
Özdemir Bey bilimsel bir bakışa sahipti. Ahlaki boyutu tam olan bir insandı. O yüzden bu oyuna gelmeyenlerden birisiydi. Ve ben Silivri cezaevinden çıktığım gün Özdemir Bey kapının karşısındaydı. Orada beni karşılayanların arasında Özdemir Bey vardı.